yüz elli dört parça olmasının anlamı şu, otuz üç ve doksan dokuz tespihte olması gereken belli parçalar vardır. doksan dokuzlukta İmame Hitame haricinde farklı parçalar da vardır ve toplamda yüz on iki parçadan meydana gelir. Müezzinler dahil. otuz üçlükte de toplamda kırk iki parça ağaç gerekmektedir, malzeme gerekmektedir. Toplamda yüz elli dört tane farklı ağaçtan yapıldığı oradandır. Bütün e, sistemindeki ve diğer bütün parçaları farklı bir ağaçtan yapıldığı için farklı bir ağaç şeydir, tespihtir. E, bugüne kadar bu kadar fazla çeşitten yapılmış bir otuz üç doksan dokuz tespih yok. E, özelliği o. yirmi yirmi beş senelik bir çabanın sonucu bunların hepsi. İki günde toplanabilecek bir malzeme değil. E, akabinde işte yakın dönemde pandemi döneminde yapmış olduğumuz çok büyük bir koleksiyonun da buna faydası oldu. Yaklaşık yetmiş seksen çeşit civarında bir ağaç temini oldu yurt dışından. Onun da çok büyük bir desteği oldu. Malzemeyi topladıktan sonra tek tespih için otuz üç doksan dokuz yaklaşık bir bir buçuk aya yakın sürüyor. Çünkü normal bir tespih gibi işlemiyor. Ee, burada kullanılan her ağacın kendine göre bir sertlik ve, e, özgül ağırlığı var. Bunları tek tek yapmanız gerekiyor. Arka arkaya yaptığınız zaman işte sert ağaçta, e, dalmıyorsunuz ama yumuşağa geçtiğiniz anda ağacın kendisine dalabiliyorsunuz ki bu malzemelerin bazıları devamı olmayan malzemeler. Yani, e, nadirliğinin önemli olduğunu düşünüyorum ve kıymet bulacağına inandığım birine gitmesini istiyorum. E, çünkü bir daha yok. Devamı yok çünkü bu eserin. Bir daha da yapılma ihtimali yok. Ben, e, parayla yapmadığım için bir daha bana söyleseler yap deseler yapmam yani. O kadar zor, zahmetli bir iş çünkü.